Parti büyüklerim uygun gördü, Allah nasip etti. Bir dönem daha hizmet etmek için yola çıktım. Bizi bu akşam burada ağırladığınız için, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz o %1 ihtimalin üzerine giderek bunu başardık. Kolay bir şey değil. Yani Çevre Şehircilik Bakanı burada şimdi şeyin de hakkını vereyim, Faruk Bey'in de hakkını vereyim. Faruk Bey oraya bizzat kariyerini koydu. Yani ben şahidim. Çevre Şehircilik Bakanı bizzat aradı. Biz dedi dereyi, okyanusu geçtik, derede boğuyorlar bizi burada dedi. 3 tane bürokratın dedi, derede boğuyor bizi dedi. Bu işi niye halletmiyorlar dedi. Bilançolar bile. Şimdi mücavir alan ve mahalle olan köylerimiz biliyorsunuz işte mahalle olduktan sonra biz buralıyız, bu bölgenin insanıyız. Ben de Yahyalardanım, bu bölgenin insanıyım. Bu bölgelerde de, bu köyde de olsun, diğer köylerde de olsun birçok akrabalarım var. Bunu niye söylüyorum? Bu görevler gelip geçer. Yani bu görevler bizim bugün var, yarın yok. Bizden gider ama biz yarın bir güne yüz yüze bakacağız. Yarın bir gün düğünde yine beraber olacağız, cenazede yine beraber olacağız, cemiyette yine beraber olacağız. Biz bir yere gitmiyoruz. Seçim bittikten sonra sağa sola kaçıp gitmeyeceğiz. Görevimiz bittikten sonra bir yere kaçıp gitmeyeceğiz. Yine buradayız. Yarın bir gün yine karşı karşıya geleceğiz. Yine birbirimizin yüzüne bakacağız. O yüzden biz sizden bu anlamda bu bölge insanında, kendi insanınız görün bizi. Kendi insanınıza destek istiyoruz, destek bekliyoruz.
Sadece geçtiğimiz yıl yaşadığımız selin İl Özel İdaresi'ne ekonomik maliyeti 650 milyon. Geçen yılki İl Özel İdaresi'nin bütçesi de 360 milyon. Yani kendi bütçemizin iki katı büyüklüğünde bir felaketle uğraştık. Ama hamdolsun biz bu 5 yıl içerisinde bu kadar afetle, felaketle uğraşmamıza rağmen köylerimizin hemen hemen birçok sorununu bunlarla beraber hallettik. Çöp sorunuydu, işte asfaltıydı, birçoğunu özellikle bize düşen, özel idareye gelen kısımlarını hallettik. Muhtarımızla da bu anlamda sürekli istişare halindeydik ve elimizden geldiği nispetçe bunları yapmaya çalıştık.
10 tane de uzman plancı da olsa köyün, vatandaşın kendi arsasını ondan daha iyi bilen olamayacağı için askıya çıkartacağız. Sizlerin gözden kaçan ya da hatalı yaptığımız yerler varsa duyuracağız burada. Lütfen gelin bir ay içerisinde imar planlarınıza bakın. İmar planlarınızda eksik ya da yanlış gördüğünüz yerler varsa düzeltin diyeceğiz. O da bir aylık bir süreçtir. Onu da bitireceğiz. Bu söylediğim iş aşağı yukarı 6-7 aylık bir süreç arkadaşlar. Bundan sonra da inşallah sizi en kısa zamanda doğalgaz hizmetine, su kanalizasyon hizmetine bunları kavuşturacağız.
Ama şu an ağır bir koku veriyor. Çalıştığı zamanlar tabii. Günde 24 saat çalışıyor, 7-8 saat koku salıyor. Biz bunu mahalle olarak da, muhtarlık olarak da belediye, valiliğe, il özel idareye her yere verdik. Şu anda mesela bir kere mühürlendi. Bolu'dan.
Bu genç, temiz arkadaşlarla beraber derdimiz bir 5 sene daha köylerimize güzel hizmet getirebilmek.
Uyumlu bir ekibiz, genç bir ekibiz. Bu 5 sene içerisinde sizleri mahcup etmeyeceğiz. Elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Gece gündüz demeden arkadaşlar zaten çalışıyor. Daha da üstüne koyarak çalışacaklar. Sizlerden şurada 10 gün kaldı zaten seçimlere. İl Genel Meclisi arkadaşlarımıza destek bekliyoruz, destek istiyoruz.
Çalışmamızı yapıyoruz. Her gün, her gün 30'a yakın köpek topluyoruz arkadaşlar. Topluyoruz, kısırlaştırıyoruz, bırakıyoruz ama bu şekliyle bizim